Ne oynayacağız bu arada? Valo'da Ferit karşıma gelmiş.
Ne oyun abi, çocuk musun? Kaç yaşına geldin ya?
Nigga wanna see me fall.
Alt tab çift monitör kuklalı Kayseri yayını. <laughs> Kayseri yayını. Oh, gözümün önünde geldi o Kayseri yayını. <laughs> Sigara yaktırmak. Ananı sikeyim. Of. Bana sigara yaktırmışlardı harbiden ya. Esnaf diyordu ki ne oldu amına koyayım, milletvekili mi geldi diyordu ya.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
You waiting garden orospu çocuğu.
Heyecan kesinlikle yapmıyorum.
Vallahi.
Lan ya.
Etmiyorum.
Abinin tip neydi o ya?
Ananızı sikerim bak, heyecan yapmayın ha. Oğlum.
Oh, it's kafi bro. Gyros daha iyisi yok. 13 saniye bir bak, hayranım sana. Abi link atmamışsın kral. Atma John Wick. John Wick.